Konuşmayacağından eminim.
Al işte.
Korkma, sana şakalar yapmayacağım. Normal bir şey konuşacağım sadece.
Yo biliyorum, onun farkındayım zaten, o yüzden geldim.
Yani. Yoksa başka türlü zaten gelmezsin. Evet. Öyle bakmayın, gülesim geliyor.
Ben izlemek istiyorum bu sahneyi ya. Sonucunu merak ediyorum çünkü.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Şimdi bak. <laughs> Ya dur, şimdi yeni kırmızı odadan çıktım.
<laughs> Oğlum, kırmızı odadan çıkıp niye ip üstüne yürüyorsun o zaman?
Ne?
Hayır, üstüne yürümüyorum. Dur, başka bir şey konuşacağım belki.
Evet
O yüzden yani.
Tamam, dinliyoruz biz, kulağımız orada.
Şimdi şöyle bir şey var.
Bak gülüyor, gülüyor.
Erkekler evine gidebilir miyim?
Yeliz de hoşlanıyor bu arada ya. Bakışlarından belli.
Şimdi yaşamış olduğumuz diyaloglar bazen böyle komik. Bak şu an gülersem sakın böyle ciddiyetimi sorgulama. Gülesim geliyor.
Tamam.
Belki yaşadığımız olaylardan ötürü bilmiyorum yani komiğime gidiyor bazı şeyler.
Sorun yok. Tamam.
Çünkü yanına oturmam diyen bir kadın sonrasında işte böyle diyaloglar haline gelince otomatik ben bazen gülebiliyorum.
Tamam. Senin niye kafana bu kadar takıldı? Niye bu kadar anlamlandırıyorsun?
Yok tamam, ben bunu konuşmaya gelmedim. Sadece gülersem yanlış anlama. Hani beni saygısız olarak görme diye açıklama yapıyorum.
Tamam. Tamam.
Şöyle bir durum var. Biz şimdi tekrardan İlayda ile barıştık, belki görmüşsündür.
Yok görmedim.
Ben şimdi ona olan saygımdan ötürü sana da saygısızca gelmemek için ister istemez kritikte vesaire falan böyle sözlü münakaşaya falan illaki gireriz ama şimdi aynı evin içerisinde yaşadığımız için ister istemez böyle göz göze vesaire falan geldiğimizde farklı bir algı oluşsun istemiyorum.
Hı hı.
Varsam alırım yani.
Benden hoşlanıyorsun, atışmamız hoşuma gidiyor. Böyle yapan sen değil misin?
Yapıyordum.
Ha, artık yapmayacağını mı söylüyorsun?
Tanıma yoluna girdiğiniz günden beri yapmadım.
Ha.
4 gün oldu sanırım.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim yapmadığın için. Bundan sonrasında da bence yapmayacağını düşünüyorum. Öyle bir karakterde insan asla değilsin. Yani o yüzden...
İlayda geliyor herhalde.
Yani o yüzden ne sana saygısızlık yapmak isterim. Asla böyle bir şey de istemem. Ben önüme bakmak istiyorum artık. Hani o yüzden böyle bir açıklama gereğinde bulundum.
Tamam.
Yanlış anlamasın.
Yo zaten 4 gündür yapmıyordum, o günden beri yapmam da.
Aynen.
Rica ederim.
Kısasa kısas değil mi? Kısasa kısas değil mi?
Kısasa kısa. Dur, sakin ol.
Dün Mert'in yanı... Sen ne yapıyorsun burada?
Hayır. Dur dur, sakın bir şey yapma. Dur.
Ne yapacağım sana? Sen ne yapıyorsun burada?
Dur.
Bak bana şov yapma, gülmeyi kes.
Bir şey. Allah çarpsın şov yapmıyor. <laughs> Görmüyor gidiyor.
Neye gülüyorsun?
Bir dakika, ben ne konuştum biliyor musun?
Ne yapıyorsun burada? Dün Mert'in yanına oturdum diye yapıyorsun değil mi?
Ne konuştum biliyor musun? Şu an ne konuştum biliyor musun?
Sana konuşabilir miyiz dediğimde niye hayır demedin de evet dedin?
Aa. Ben şu an ne konuştum biliyor musun?
Ne konuştuğun umurumda mı?
Ne konuştum biliyor musun?
Ne konuştuğun umurumda mı? Ne yapıyorsun sen ya?
Ne konuştum biliyor musun?
Sen ne yapıyorsun? Söylediklerinden daha beter bir hareket yapıyorsun.
Mert, duydun mu?
Ne yapıyorsun?
Duydun mu? Duydunuz mu?
Ne yapıyorsun?
Ben ne konuştum biliyor musun?
Ne konuştuğun umurumda değil. Sana gelip konuşabilir miyiz dediğinde tamam mı dedin?
Ne?
Sana gelip konuşabilir miyiz dediğinde tamam mı dedin? Murat var ya, beni kaybettiğin için bugün, bana bir daha sonsuza kadar dokunamayacağın için Yeliz'le istediğin kadar atışabilirsin, tamam mı?
Hah. Ne? Hayır, ben seni kaybettim. Bak.
Rezil.
Sen de var ya, sen de tanışma yoluna girdikten sonra ne oldu? Ne oldu?
Aşkım bir ne konuştuğunu öğren öğrenci.
Neye kudurdun? Ne oldu?
Ay bir sus be, seninle muhatap olmayacağım ben.
Ya kes sesini. Sen kimsin benimle muhatap olacaksın?
Sen kes sesini. Sen kimsin asıl?
Kalitesiz ezik.
Sensin ezik, rezil.
Sus. Ne? Kes ya.
Rezilsin biliyor musun? Bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Benim CV'm de belli, senin CV'in de belli. Hadi.
Aynen seviyeyi şu an bana belli ediyorsun zaten.
Kes.
Bravo, Oscar'lık oyunda.
Evime gidebilir miyim? Evime gidebilir miyim?
Hiç samimi geçmedi bana.
Sana da.
Dinlemedi bile çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Yeliz ben şu an ayıp bir şey mi yaptım?
Evime gidebilir miyim?
Bak dinlemedi bile.
Dinlemedi bile yani, anladın mı?
Samimi gelmiyor işte o yüzden.
Yeliz bir şey söyleyeceğim. Ben ayıp bir şey mi yaptım?
Konuşsaydın, bağırsaydın, çıkarsaydın sesini.
Ya işte böyle yargısız infaz yap.
Haklıyken susmayacaksın bak.
Hayır bak ben şu an, hayır bak ben şu an cevap verirsem yanlış olurdu.
Haksızken konuşuyorsun. Haklıyken susuyorsun.
Bak şu an yargısız ne yapıyor?
Ne bileyim, aptal
Ne yapacak? Tribini gösteriyor.
Şu an bak şu an yargısız infaz yaptığı çok pişman olacak.
aptal hareket. Ay çok rezil ya.
Ben Yeliz'e ne konuştuğumu az çok duydunuz.
Bak yargısız infaz değil. O görüntüyü kim görse görsün tepkiyi verir, doğru bir tepki.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bana diyecekti ki siz de konuştunuz.
Tutup sus. Ay bir kere bir saniye Murat.
Ya sana sakin gelmeyecekti ki sen konuşacaksın.
Susturup anlatmayı bilecektin şimdi. Burada boş laf
Dostum.
Ne?
yapma bana.
Sen ne diyorsun?
Bak bu da doğru.
Sen harbi sessiz kaldın.
Niye
Sen normal
Abi bir şey söyleyeceğim.
ses kalıyorsun ki?
susmazsın yani.
Arkadaşlar ben orada bir cevap versem bana çullanacak. Farkında değilsiniz.
Çullansın.
Kullansın, niye korkuyorsun?
Kullanamaz abi, ne alakası var?
Gerçekten ikisi de çok basit. İkisi de gerçekten çok basit.
İlayda iyi misin?
Murat'ın konuşmasını verdiler.
Görüyor musun?
Murat'ın sen gitmeden önce konuşmasını
Verler.
Görüyor musun?
verdiler.
Dilara ben atışmayın diyorum. İkili diyaloğa girmek ne demek?
Murat yapıcı olmak için konuştu herhalde.
Dilara ben...
İstemiyorum dedi görüntüde. Tam sen gelmeden önce orayı istemiyorum.
Kızlar ben dün sadece Mert'in yanına istemsiz, gayri ihtiyari oturdum diye dün geceden beri bana yapmadığı manipüle kalmadı ve ben bugün onun yanına gidip dedim ki sen haklısın dedim. Yeliz dedim, sen Yeliz'le atışmaya girdiğinde ben nasıl sinirleniyorsam sen de benim Mert'in yanına gidip oturmamda sinirlenebilirsin. Normal dedim. Yeliz ona gelip bir şey konuşabilir miyiz dediğinde hayır diyecek dedim. Ne olursa olsun konu. Hayır diyeceksin dedim. Yeliz ne yapmaya çalışıyor?
Yeliz mi demiş konuşalım diye?
Bugünü mü buldu Aynur? Bu zamanı mı buldu? Benim tanıma yoluna girmemi mi buldu?
Doğru bu arada.
Bu zamana kadar muhabbet etmeyen, işte sadece ortalık karıştırmak için yapıyor. Sadece benim huzursuzluğum için yapıyor. Bugüne kadar neredeydi?
Aşkım Murat da iradesiz davranıyor.
Ama gerçekten var ya, yani bu kadar, bak ne dedim, bu kadar insana yine rezil oldum.
Gitmeyecek. Gitmeyecekti.
Bak farklı lütfen algı oluşmasın. Yeliz ben sana niçin çağırdım neler dedim.
Toprağını atabiliriz ha.
Cenazeyi kaldır.
Lütfen dürüst ol. Ben senin dürüstlüğüne samimiyetine inanıyorum.
Biz de İlayda ile tanıma yoluna geri girdik. Ama dedi bu konuşmaya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Gülersem lütfen ciddiyet...
Şimdi bir konuşma daha yap, biz tanımıyordan çıktık diyor.
<laughs> Gülersem ciddiyetimi lütfen sorgulama dedi.
Ama bir şey...
Sonra dedi ki ben dedi İlayda ile tekrar tanıma yoluna girdim. Aynı evde yaşıyoruz dedi. Ben olabildiğince dikkat edeceğim. Ama dedi olur da bir göz göze gelirsek lütfen buna dedi bir anlam yükleme.
Evet.
Ben de dedim ki ben bir anlam yüklemiyorum ama dedim sen normal bir insana bakar gibi bakarsan anlam yüklenmez. Ama dedim böyle bir gülümseyerek bir imalı bakış atarsan şu an yaptığın gibi dedim. Onu dedim anlamlandırırlar ve dedim bu anlamı ben yüklemiyorum. Benim çevremde görenler yüklüyor dedim. O da dedi ki anladım, ben dikkat edeceğim. İşte İlayda ile deniyorum, olmasını istiyorum, çabalıyorum.
Bu saatten sonra ben dikkat edeceğim. Senin de haberin olsun. Lütfen dedim. Sen
Eğer art niyetli varsa
Tamam git o zaman anlat.
Art niyet yok.
Tamam, git anlat.
Bak varsa şerefsiz. Aynısını harfiyen
Kesinlikle Buse.
Sana ne dedim ben?
İstediğini.
Haklıyken susuyorsun, haksızken böylesin.
Çok farklı yerden bakıyorsun.
Yemin ediyorum A'sından 9'a kadar doğru söyledi.
Git anlat diyoruz sana.
Geldi manzarayı gördü.
Bir dinlesin abi.
Tamam, git anlat.
Kıza önden söyleyebilirdin. Söylesen de derdi ki zaten. İletişim ki söyle.
Abi korktum üstüme yürüdü,
Tamam, git anlat.
Kankacığım söyledi de Yeliz'le bir daha irtibat kurmanı
Ha?
Yapma bu kadar korkak olma.
Korktum. Ne yapayım?
Musun?
Erkeklerden korkmuyorum da kadınlardan şey olarak öyle üzerime geçse.
Murat yine Show time. Oturup izleyelim. Anlat, dinliyoruz.
Ne iş o mu kanka pardon.
Yine Murat bugün yaptı yapacağını.
Murat yani ve ya kendi yaptığında kendi gülüyor.
Tam bir kaos ya.
Yüzünü gördün mü?
Bir de gülüyor, bir de gülüyor. İlayda'nın yanında da gülüyor.
Ya ona karşı bir şey hissetse zaten bu yani Yeliz'e oturmaz.
Ama Murat'ın gerçekten aşık olduğu nasıl olacağını çok merak ediyorum. Bence o aşık olsa, tutulsa yapmayacağı şey yok. Bak Yeliz'e takılıyor. Yeliz'e karşı hissettiği şey de aşk, sevgi değil. O şey sinir, olay çıkarma. Ama gerçekten aşık olsa bence o böyle şey havlayacak cinsten.
Aynen.
Anladın mı?
Asla gülmez, böyle hareketler yapmaz yani.
Nasıl?
Murat Aşık olduğu zaman gerçekten bu evde gerçekten.
Ne? Kimseye bakacak biri değil ama bence kimseyi sevmiyor şu an.
Şu suratı görüyor musun ya? Surata baksana. Çocuk gibi değil mi?
Senin bebeğin.
Bebek gibi değil mi? Benim bebeğim bu.